Survivor 2025 All Star sezonu yalnızca heyecan dolu mücadeleleriyle değil, yarışmacıların kazandıkları yüksek ücretlerle de gündemden düşmüyor. Acun Medya tarafından hazırlanan bu popüler yarışmada yarışmacıların aldıkları haftalık maaşlar kamuoyunda büyük merak uyandırıyor. Yarışmacıların kazançları, geçmişteki başarıları, popülerlikleri ve yapımcılarla yaptıkları özel anlaşmalara göre şekilleniyor. Survivor'da yarışmak yalnızca fiziksel bir dayanıklılık değil, aynı zamanda ciddi bir maddi kazanç kapısı haline geldi. Bu yılın en çok kazanan isimlerinden biri olan Adem Kılıçcı'nın haftalık kazancı 125 bin Türk lirasını buluyor. Bu rakam Türkiye'de 2025 yılı itibariyle belirlenen 22.104 Türk liralık asgari ücretin yaklaşık 5,5 katına denk geliyor. Benzer şekilde İsmail Balaban ve Serenay Aktaş gibi tanınmış yarışmacıların da haftalık kazançları 100 bin TL'yi aşmış durumda. Bu ücretlerin yalnızca haftalık sabit maaşlar olduğunu belirtmek gerekiyor. Yarışma süresince kazanılan ödüller, primler ve ekstra anlaşmalar bu miktarların üzerine eklenebiliyor. Yarışmacıların programda kaldıkları her hafta toplam kazançlarını ciddi oranda artırıyor. Özellikle popüler isimler bu süreçten hem maddi hem de kariyer açısından büyük kazançlar elde ediyor. Survivor artık sadece bir yarışma değil, aynı zamanda yüksek kazançlı bir medya kariyerine dönüşme fırsatı olarak da görülüyor.